Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Reina 2'nin ilk bölümünü çekeceğiz. Abi dün sadece gittim level kastım. Fazla bir şey yapamadım. Sadece havamızı öfkemizi peyleyeceğiz. Hasarımıza bakacağız. Bir de neler yaptık onları göstereceğim. Şimdi ilk tuşumuza basıyoruz. Burada siyah metin 100 tane, karanlık metin 100 tane, kıskançlık metin 150 tane. Bunları kestik. Bunlardan 5'er metin bonusu alıyoruz. Gölge metnini ve katil metnini kesmedik. Onları diğer videoya saklıyorum. Onları keseceğim. Ondan sonra hasarlarımıza da ikinci videoda daha değişik bir hasarla geleceğim. Şu anda güncel hasarımıza gidip bir bakalım. Ne vuruyoruz? Vadide bir deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi vadiye geldik. Şuradan bir buff'ımızı açalım. Buff'ımızı açtıktan sonra hasarımıza bir bakalım. Ne kadar? 380K'ya kadar maksimum vuruyoruz. Onun dışında şu an rahat rahat da kesebiliyor tabi. Buradan K envanterimize tıklayalım. Beceri kitaplarımız, öfke şeyimiz, bunlar var mı? Var. Şuna bas kardeşim. Hepsini oku. Bir yandan da şöyle hızlı hızlı kendimiz de okuyalım. Hızlı hızlı olsun. Şuradan öfkemizi de okuyalım. Oku kardeşim oku. Tamam. Sıra ruh taşında. Hemen peyleyelim. Yeterli olur mu? Bence olur. Bir deneriz. Olmadı. Alırız tekrardan. Tamam, çok güzel. Havamız P oldu. Öfkemizi de P yapalım. Bu da P oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şuradan bir karakter atalım beyler. Öfkemizi, havamızı bir tazeleyelim. Ne kadar bir hasar artışı olacak çok merak ediyorum. 380 kaydı. Ne kadara ulaşmışızdır? Benim tahminim 450K. Ama 500K'yı falan da görürsek çok tatlı olur tabi. Evet, 450K güzel. Nokta atışı yapmışız. 460'a kadar vuruyor. Süper. Başlangıç olarak gayet iyi. Şunu da açalım. Başka şu anda yapabileceğimiz bir şey yok. Yani ork zindanı falan dönmek isterdim ama level kastığım için orada bir hata yaptım. Bundan dolayı kusura bakmayın. Diğer videoda bunu telafi edeceğim. Burada zaten O tuşuna bastığımızda arkadaşlar ayarlara basıyoruz. Metini ayarlıyoruz. Burada başlat dediğimizde direkt otomatik bir şekilde metinlerimiz dönüyor. Bu her çarda geçerli. Ücretsiz bir şekilde veriliyor. Yani yeni gelecek arkadaşlar hiç zorlanmadan 2-3 3 tane çar açarlar. 3 tane çarı da otomatik farma bırakırlar. Çaylarını alırlar, gerisine yaslanırlar, otururlar. Hiçbir şey yapmadan. Bunlar zaten kendiliğinden kasılıyor. Her şeyimiz de 10 numara olur zaten. Buradan bize ne atıyormuş? Tabi levelimiz yüksek olduğu için bize sadece şu sandıktan atıyor. İçeriğini de göstermiş olayım. Büyülü metal atıyor. Zen fasulyesi, bir de beceri kitabı. Ama onun dışında tabi daha güzel şeyler dağıtıyor. Mesela şu gelişim sandığı K atıyor. Gelişim sandığı O atıyor. Bunların içerisinde iç itemlerimiz çıkıyor. Hepsinde de artı 9'a bastığımızda bize metinlere karşı güç veriyor. Biz diğer videoda inşallah 1 milyon üstü vurmayı hedefliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.